Göz kapakların ağırlaşıyor. Çenen rahatlıyor. Boyun, omuzları serbest bırakıyor kendini. Derin bir nefes al ve omuzlarındaki yükü bırak gitsin. Tüm gün boyunca taşıdığın sorumluluklar artık burada durabilir. Hepsi geride kalabilir. Kolların, ellerin gevşiyor. Göğsün ritmik bir şekilde inip kalkıyor. Kalbin sessizce güvenle atıyor. Karın bölgen yumuşak. Bacakların, dizlerin, ayak parmaklarına kadar her yerin sakinleşiyor, ağırlaşıyor, dinleniyor. Artık tüm bedenin huzur içinde ve zihnin gitgide sessizleşiyor. Zihninden geçen düşünceler tıpkı bir gökyüzündeki bulutlar gibi geliyorlar ve gidiyorlar. Onlara direnmiyorsun. Sadece izin veriyorsun geçip gitmek. Şimdi kendine şu cümleleri sessizce tekrarlayabilirsin. Her kelimeyle biraz daha derinleşecek. Bırakıyorum. Teslim oluyorum. Güvendeyim. Huzur içindeyim. Uyumaya hazırım.